Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda e, sineklerle dolu ekran yapacağız. Sineklerle dolu ekran yapacağız arkadaşlar. Başlayalım hazırsanız. Ben dosyayı indirmiştim. Şöyle Open Windows on. Ben bu dosyayı internetten buldum. Hmm. Örneğin yüz. Arkadaşlar bu arada burada kaç tane açılacağı yazıyor. yüz tane al mesela. Enter yaptık. Az bekleyeceğiz böyle. Az bekleyeceğiz. Az bekliyoruz. Böyle bakalım. Oo arkadaşlar şuna baksanıza. Bakın bakın bakın. Bunu yapabilmeniz için ilk önce dosyayı indirmeniz gerekiyor. Oo, arkadaşlar baksanıza şuna ya. Harika bir şey değil mi? Hmm, tam bir sinek çetesi. Örneğin herhangi bir uygulamada internette geziniyoruz mesela. İnternette gezinelim örneğin. Aynı buradaki sineğe benzemiyorlar mı arkadaşlar? Arkadaşlar buradaki sineğe benzemiyorlar mı aynı? Çok benziyorlar değil mi? Şimdi yok etmedi. Taskil yapayım. Hop, hepsini avladık arkadaşlar. Görüşürüz.